A V M'lere giriş çıkışlarda maske takılmasının, ateş ölçülmesinin ve hatta içerideki yoğunluğun her on metrekareye bir kişi düşecek şekilde ayarlanması yönünde yeni bir takım önlemler aldı. Salgın nedeniyle yirmi bir Mart'ta kapılarını kapatan A V M'lerin biliyorsunuz ki önemli bir çoğunluğu açıldı geçtiğimiz günlerde. Bir hayli de kalabalıklar. Sağlık Bakanlığı bunu öngörmüş olacak ki A V M'lere giriş çıkışlarda maske takılmasının, ateş ölçülmesinin ve hatta içerideki yoğunluğun her on metrekareye bir kişi düşecek şekilde ayarlanması yönünde yeni bir takım önlemler aldı. A V M'ler de bu kurallara riayet ediyorlar. Şu ana kadar da sistem gayet sağlıklı bir şekilde ilerliyor. Ancak yine de bazı uzmanlar özellikle havalandırma ve içerinin dezenfektasyonu konusunda endişeliler. AK Parti yirmi üçüncü dönem milletvekili ve çevre mühendisi Profesör Doktor Mustafa Öztürk diyor ki Türkiye'deki A V M'lerde havalandırma iç ortam havalandırılmasının devri daimiyle yapılır. Yani içerideki ortamın havası alınır, devir daim edilir, tekrar içeri verilir. Ancak böylesi salgın dönemlerinde bu tarz bir yöntem hayli tehlikelidir. Ne demek istiyor? Biliyorsunuz ki virüs havada asılı kalıyor önemli bir süre, yaklaşık iki üç saat kadar. Eğer siz bu virüslü havayı alıp tekrar içeri verirseniz gelen müşterilerinizi riske etmiş olursunuz. Eğer havada virüs varsa tabii ki o noktada da çok dikkat edilmesi gerekir diyor. Peki hocam Mustafa Öztürk nasıl yapılmalı diye soruyorum ben de. Diyor ki havalandırmanın yüzde yüz temiz havayla, yani dışarının havasıyla yapılan, yapılıyor olması lazım. Eğer A V M'ler bu temiz havayı içeri üfleyemiyorlarsa ya açılmamalılar ya da bir an önce bu sistemi uygulamalılar ya da bakanlık bunları denetlemeli, insan sağlığını riske etmemek adına diyor. Başka önlemler de alınmalı diyor, ekliyor tabii ki. Temizlik kadar dezenfektasyonun da çok önemli olduğunun altını çiziyor. Biliyorsunuz kafeler, restoranlar, oyun alanları A V M'lerdeki kapalı. Ancak yine de e, ortak bazı kullanım alanları var. Asansörler, yürüyen merdivenler, işte kapı kolları, trabzanlar e, ve en önemlisi mağazalardaki giyinme kabinleri. E, biliyorsunuz bir gömlek alacaksınız, giriyorsunuz kabine, deniyorsunuz üstünüzü, gömleği çıkartıyorsunuz, bırakıyorsunuz, eliniz, ağzınız, yüzünüz değmiş oluyor, kabini kullanmış oluyorsunuz. E, haliyle buraların sadece temizlenmesi yetmez, dezenfekte edilmesi lazım diyor ve dezenfekte etme yöntemini de şöyle açıklıyor. Far U V C ışınlarıyla dezenfekte edilmeli. Avrupa'da ve Amerika'da bu sistem kullanılıyor. Ortama bir ışın veriliyor. Işın yöntemiyle bütün virüsün kırılması ve ortamın dezenfekte edilmesi sağlanıyor. Eğer bu sistem kullanılmıyorsa ya da buna benzeyen sistemler kullanılmıyorsa e, mutlaka kullanılması lazım. Çünkü Temizlik kadar dezenfektasyon da önemli diyor mutlaka. Bunun dışında Avi Alkaş, biliyorsunuz Türkiye'de önemli bir isim. E, A V M'leri kiralara veren, kiralamaya veren ve A V M sisteminde çok iyi bilen bir kişi şunu söylüyor. Giriş çıkışlarda maske kullanımı var, dağıtılıyor, bir takım önlemler alındı. Biz de bunlara uyuyoruz ama biraz da burada sorumluluk vatandaşa düşüyor. Çünkü bizim A V M'ler olarak bir kar etmek gibi derdimiz yok. Açıldık, yeniden hizmet veriyoruz. İş potansiyeli sağlıyoruz ki özellikle böyle bir dönemde ekonomi de çok önemli diyor. Biz işimizi sağlıyoruz ve bütün önlemleri de aldık ama siz de vatandaş olarak eğer kendinizi biraz yorgun, hasta, ateşli, öksürüyor, hapşırıyor gibi hissediyorsanız lütfen böyle bir dönemde siz de lütfen A V M'lere gelmeyin. Bir hava alayım, ay orada ne değişmiş, şöyle bir bakayım demeyin. Bizi de, çalışanlarımızı da, müşterilerimizi de lütfen tehlikeye atmayın diyor. Son olarak şunu da söyleyelim. Her A V M açık değil. Bazı A V M'ler bir Haziran'da açılacaklar. İstinye Park onlardan bir tanesi. Genel Müdürü Uğur Berk şunu söylüyor. Biz önlemlerimizi almaya devam ettik ama personelimizin eğitimi olacak. Bazı mağazaların iç dizaynı sosyal mesafe kurallarına göre yeniden dizayn edilecek. Yeniden yapılacak, kasalar konacak. Yani alınması gereken daha çok önlem var. Bu noktada biz mağazalarla ortak bir çalışma yürüttük. Onlar hazır olmadıklarını söylediler. Bunların tamamen ve eksiksiz yapılması gerektiğini söylediler. O yüzden de bir Haziran'da açılacağız. Yani bayramdan sonra açılacağız diyor. Bu noktada her üç ismin de söylediği bir şey var. Evet, salgın günlerinden geçiyoruz. Evet, zor zamanlardan geçiyoruz ama bu zor günler ancak birbirimize dayanışmayla, güvenlikle ve alınan kuralları uygulamakla geçer diyorlar.